Evet. Hı. Döktürdük kanatları.
Efendim?
Kanatları döktürdük.
Kanatları döktürdük. Biz bu arada yayınladığım kanatları döktürdük. Hatırlattığınız için çok teşekkür ederim. Çok temiz çalışıyorum, süper yani, üstüme yok. <laughs> Şöyle elimin tersiyle içeceğim.
Atayım ben onları.
Ondan sonra kalsın, bir şey de temizledik. Bir tane karton istemiştim hatırlıyorsanız. Hemen kanatlarımızı kartonun üzerine yapıştırıyoruz bu sefer de. Bu arada bu tutkalı da uhu'yu kullanmayalı yıl olmuştu. İyi oldu yani. Şöyle her tarafını güzelce sürüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bunu buraya getirip yapıştırıyorum şöyle. Evet. Birazcık kalınlaşsın istiyorum çünkü.
Evet.
Ve şimdi kesiyorum. Bu arada başka güzel bir şey yapacaktık. Hemen onu yapalım. Şunu alalım.
Hı.
Bir
Kesin mi?
şöyle bir Nescafe istemiştim birazcık. Ondan sonra yanımıza birazcık da Nescafe alalım. Bakayım bir dakika, var mı, masaya getirmiştim.
Bu Nescafe mi?
Şuradan bulayım. Yok, getirdim ben. Ha, şurada. Evet.
Hı.
Bir de bir fısfısımız vardı. Şuna biraz su doldurabilir miyiz?
Bu doldurayım.
Şimdi zaten büyüklerle yaptığımız bir şeyi çocuklarla da yapmış olacağız burada. Nescafe ile yaptığımız işi birazcık antikalaştıracağız. Eskimiş gibi duracak.
Döküm çok mu?
Buralara Nescafe döktüm şöyle. Onun ucu nerede ya?
Bende.
Hah, takalım onu.
Çok mu bu? Yok.
Yok, hayır hayır, çok iyi.
Ha, su sırtı.
Şöyle Nescafe döktük. Biraz daha dökelim ya. Çok eskisin.
Çok iyi.
Evet, şöyle.
Hı.
Şimdi bunu sıkacağım. Bakayım şöyle. Evet. Ve bekleyeceğiz. Onlar orayı eskitecekler.
Eskitici. Kuruyacak yani, değil mi?
Yine kurutacağız. <laughs>
Kurar ben.
Kurutucu.
Ben evet. Bence de bunu söyle. Bu çok iyi. Allah'ım.
Evet. Şöyle biraz. Ama eğmeyeceğim. Bir de çok uzaktan yapacağım.
Bir de çok güzel koktu. Su da onu
Biz bu şey içinde fragrance vardı.
ne güzel koktu.
Uzaktan yapacağım.
Ha, evet. Uçmayacak.
Uçar yoksa su şeyler. Bir de eğmeyeceğim. Şimdi ben meleğimi kesiyorum. Hemen şöyle güzelce.
Evet, kestim. Böyle bir meleğim oldu. Ortadan kıvırıyorum. Sonra bunları da böyle birazcık şöyle kıvırarak arkaya dönmelerini sağlıyorum. Evet. Şöyle kanadımız oldu. Tamam mı? Bunu da buraya koyalım. Bu arada ben de hemen koşup erkek füzelerimizi alayım.
Allah çok iyi oldu ya.
Evet. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Bakın gezeceğim bununla. Şimdi şuradan kesmem gerekiyor. Yani yarıklar açmam gerekiyor.
Ece ona şöyle yazı falan yapışmaz mıydı?
Yapışır.
Rakam falan şöyle.
Yapıştırırız, tamam.
Neydi streç? Neydi o yaptığımız şey? Sterling. Ne?
Stencil, evet, evet, aynen o. Kenarından şöyle yarıklar açıyorum. Evet. Evet. Şimdi ben eski bir sabahlığımın arkasını buldum. Onu geçireceğim. Buradan. Bu bir eski sırt çantasının sapı da olabilir. Şöyle yapacağız. Evet. Aa, yanlış mı yaptım acaba? Tabii. Şöyle yapacaktım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu geçirecektim oradan.
Evet.
Evet. Çok güzel eskitme oldu.
Bakayım. Harika.
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Nescafe'yi aynı eskitmede kullanabilir miyiz? Sibilay Özbay.
Evet. <laughs> Zaten kullanıyoruz.
Gerçekten mi?
Tabii. Evet.
Polyesterleri ahşapları da yapabilir miyiz Nescafe'yi?
Evet. <laughs> Şimdi herkes onu soruyor değil mi?
Evet. Gerçekten.
Gerçekten yapıyoruz.
Çok iyi.
Evet. Ve son yerden de geçiriyorum.
Sonra takacağım ben.
Evet. Gel bakayım çocuğum. Kamerayı da çevirelim kendimize. Sen çevir şu tarafa görünsün burası yani.
Hı.
Aşağı yukarı da yapabilirsin.
Hı.
Evet. Gel bakalım. Evet.
Şişkoya.
Heh. Yavaş yavaş. Ha. Vay! <laughs> Süper. Bir dakika şimdi.
Görünüyor bakalım.
Şuradan da bağlayacağım çünkü. Evet. Bir dakika şimdi şöyle. Süper oldu. <laughs> Çok.
Görünüyor bir bak bakalım.
Vay, gidebilirsin artık uzaya doğru.
Bir bak bakayım.
<laughs> Bir dakika bakayım. Ben seni çekeyim şimdi. Alayım elime de bir dakika. Evet. Dön arkanı şimdi. Vay süper. Evet. Bahçeye alalım seni. <laughs> Saçlarım.
Bahçeye çıkamayacağım.
<laughs> O ay çok güzel oldu. Bayıldım.
Hatta şöyle yapacağım.
<laughs> Yalnız bak düşersen karışmam bak. Evet, ben arkadan çekmem lazım. Evet, uzaya doğru gidiyorsun. Sen arkanı dön ama bize. Evet. Evet.
Köpekler bile şaşırdı.
Köpekler şaşırdılar. Uçup gideceksin artık aya doğru. Şöyle, evet, süpersin, harika. Harika oldu arkadaşlar, evet. Erkekleri bekliyorum böyle, tamam mı artık arkadaşlar? Süper.
Köpekleri bile çeker misin?
Artık böyle gezeceğim.
Köpekler
<laughs> Köpekler kala kaldı. Efendim buyurun. <laughs> Ne var? <laughs>
şaşırdılar bizi.
Evet. <laughs> Ay çok güzel oldu ya. <laughs> Şey diye gezersin sen. <laughs> Bahçelere şeyci geldi. Böcek ilaççı. <laughs> Öleceğim. Gülmekten. O öyle duracak artık. Ay çok güldüm. Pilimiz bitiyor.
Ben böyle de.
Pil bitiyor. Onun için hemen kızlarınkini bitireyim.
Ay Allah.
Ay çok güldüm ya.
Ay.
Ama bakar mısınız nasıl güzel eskidi.
Eşi de kala kalacak diyor.
Gerçekten çok güzel eskidi.
Kesin eşim eve almayacak <laughs> bence.
Şimdi bunu da buraya yapıştıracağız. Yine annemizden babamızdan yardım alarak şundan güzelce sıkıyoruz buraya.
<laughs> Ay Allah.
Evet. Şöyle yapıyoruz. Sadece ortasını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kenarlar yapışmıyor.
Hmm.
Ay çok güldüm, gözümden yaş geldi.
<laughs>
<laughs>
Dezenfekteci geldi diyor.
Ay işte onu diyorum ya.
Kutunluya, kutunluya sanat. Ay Allah. Ay.
Şu bir kurusun. Şurada bizim kopmuş düğmeler vardı ya. Ay çok güldüm.
Bu da çok güzel oluyor. Bunu da ön tarafıma asacağım. <laughs> Ay Allah'ım.
Ben çocuklar fotoğraf koysunlar istemiştim.
Ha.
Onlar tabii istediğini koyabilirler. Şu sığar mı diye baktım. O sığmıyor bizimki. Ben sadece bir tane şuraya şey koyayım.
Tek güzel.
Zaten şurada düşmesin böylece. Nerede? Nereye koyduysan oradadır. Nerede? Nerede? Artık rüyamızda çocuk şarkıları göreceğiz biz bugün.
<laughs> Ben şeyimle yatacağım zaten.
Jetpack. Onun ismi Jetpack.
Neymiş?
Jetpack.
Jetpack'imle yatacağım ben.
Evet. Evet. Şeye, sırt çantasına İngilizce'de backpack deniyor.
He.
Back sırt demek.
He.
Backpack de yani sırt paketi gibi.
Sırt paketi, sırt paketi, evet.
Bu da jetpack oluyor yani.
Evet, süper ikilisiniz diyor.
<laughs> Biz böyle.
<laughs> Evet, Işıl Hanım çok hız yapmayın, dikkat edin demiş Serap Yurtsever.
Evet. Evet. Böyle güzel bir panomuz oldu.
Şöyle.
Yine dışarı gidelim bari.
Evet.
Çünkü ışık gözükmüyor.
Jet Işıl, Serap Yurtsever.
Ay süper oldu ya.
Evet, vallahi ikisi de çok güzel oldu. Kızlarınki
Şöyle koyalım.
bir zarif oldu yani.
Yeşilliklerin içine. Ben sizin hepinizi birden çekeyim Allah aşkına.
Oo. Güzel, <laughs> güzel.
Sen arkanı dönerek orada dur öyle yere çömel. <laughs> Resim çekeyim hatta ben sonra.
Şöyle yatayım ben, uzanayım.
Aman üstün kirlenmesin ama.
Şöyle.
Evet, çok çok böyle bir size gösteri yaptık. <laughs> Evet, erkekler bu jetpacklerini takıp artık nereye uçarlar evin içinde bilmiyorum. Kızlar da böyle güzel bir pano bitirmiş oldular.
Tamam. Pano da çok güzel oldu.
Onlar ortasına aile fotoğrafını da koyabilirler yani. Şöyle göstereyim, rengarenk bir pano oldu. Peki.
Süper oldu.
Gel Işıl'cım, çillerimizle bay bay diyelim.
<laughs>
Evet. Nereye koyduysan oradadır. Nerede?
Ne?
Nerede? <laughs>
Bak bir bak karayla şey, Allah aşkına nasıl bize şaşırıyorlar köpekler.
Ay Allah'ım. <laughs> Şey böyle bir cici kızlar vardı yani, böyle saçma sapan şey, böyle bir ikili şarkı söylüyordu o eski cici kızlar değil ama böyle çok affedersin böyle saftirik iki kız vardı böyle, hatırlamıyorum ki, onlar gibi olduk.
Nereye koydu? Ne? Ne? Şu. Nerede?
<laughs> Biz böyle bir ikili olarak el sallıyoruz. Bye bye diyoruz.
Bir müddet kapının önüne çıkmayacağız. Bir müddet kapının önüne çıkmayacağız. Köpekler bile ay Allah'ım çıkamayacak.
Bir müddet bizden haber alamayabilirsiniz.
Ay.
Elveda. Koptuk. Görüşmek üzere. Bay bay. Gözümden yaş geldi artık.